Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 5 Şubat 2021 günlerden Cuma, saatlerimiz 15.17'yi gösteriyor. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Hepinizin cuması mübarek olsun sevgili yarışseverler. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Sevgili yarışseverler, bugün 5 Şubat 2021 günlerden Cuma. Bugün biricik oğlum, canım oğlum Caner'in doğum günü. Buradan Caner'imin doğum gününü kutluyorum. İyi ki doğdun oğlum diyorum. Seni çok seviyorum Caner diyorum ve analizlerime geçeceğim. Biliyorsunuz gündüz yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak alt koşuluk programla başlıyordu. Gündüz yarışları analizimi veremedim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Çınarcık'tayım. Büyük ziyaretine geldik. Kayınvalideme geldik. O yüzden bir günümüz bir günümüzü tutmuyor. Burada tahminlerimizi ara sıra veremeyebiliyoruz arkadaşlar. Onun için ben akşam yarışları, İzmir at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine arkadaşlarıma hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız, son dakika haberlerinden faydalanmak istiyorsanız, gerek antrenör, gerek at sahibi, gerek seyis, gerek idman jokeyi arkadaşlarımızdan aldığımız haberlerden siz de haberdar olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da okangunertv@gmail.com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben İzmir at yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar İzmir'de evet altı koşuluk bir program var. Altılı Ganyan programın birinci koşusuyla start alacak. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın birinci koşusu 3 yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışıyla start alacak. Arkadaşlar Altılı Ganyan'ın ilk ayağında, evet arkadaşlar Altılı Ganyan'ın ilk ayağında öncelikli ismimiz 7 numaralı, evet 7 numaralı Demented isimli safkan olacak bugün. 7 numaralı Demented özellikle son yarışını tekrar etmesi durumunda burada etkili olmasını beklediğim isimdir. Yine 6 numaralı Yıldız Tozu son yarışıyla kalitesini belli eden safkan. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 5 numaralı Masal Perisi, 4 numaralı Harput Kalesi sırasıyla bu koşuda Beğenimi kazanan isimlerdir sevgili yarışseverler. Son isim olarak da 2 numaralı Junior Mafia isimli safkanı sizlere öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında öncelikli şanslı ismin 5 numaralı Power of Han. Safkan bugün Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak. Güzel pedigrisiyle dikkat çeken 5 numara Power of Han birinci şanslı ismimiz olacak. Yine 6 numaralı Rüzgar Çocuk, 4 numaralı Orijinal, 9 numaralı Kupe ve 1 numaralı Dartak Han isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Yine 2 numaralı Fire of Victory'de bu grupta değerlendirdiğim isimlerden. Ve altılı Ganyan'ın 3. ayağı 4 yaşlı Arapların 1900 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışı dişlere mahsus yarışta esasen bu grubu geçmesini beklediğim bir safkan var. Kama'nın tayı 3 numaralı Beatrice. Arkadaşlar son iki yarışında bu safkanın çok aşama kaydettiğini izliyorum. Çok büyük aşamalar içerisinde olduğunu görüyorum. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak. 3 numaralı Beatrice'in bu grubu geçmesini bekliyorum esasen. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 1 numaralı Polatlı Gül'ü de yine kuponlarda bulunması gereken bir diğer isim. 5 numaralı Meryem C ve 2 numaralı Aslı Şahane isimli safkanlar olacak. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Son yarışında da banko verdiğim bir isimdi. Bu gruptan çok kaliteli, çok nitelikli ve çok daha üstün bir safkan olduğuna inandığım Mendip temsilcisi 1 numaralı Darkholm. Bugün 1 numaralı Darkholm'ün Mustafa Çiçek idaresinde bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışına geçiyorum. Burası da Yamak 2 arkadaşlarımıza ait bir yarış. Esasen sevgili yarışseverler, mesafe uzadıkça başarılı olmasını beklediğim bir safkan Sayın Ali Öken'e ait İbocan temsilcisi 3 numaralı Arbedaş. İlerleyen yaşına rağmen temposunu hiç bozmadan koşabilen, dolayısıyla mesafe uzadıkça ön plana çıkan bir isim 3 numaralı Arbedaş. Bugün Muhittin Ok idaresinde start alacak. Muhittin Ok arkadaşımız safkanı özellikle çok iyi tanıyor. Ben bugün 3 numaralı Arbedaş'ın rakiplerinden bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 2 numaralı Atik Soylu. Bugün ikinci şanslı safkanım olacak bu koşuda. Yine 6 numaralı Özerdinç, ve 1 numaralı Bütün Ay isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir diyerek Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın kapanış koşusundan sonra ufak altılı ganyan analizim olacak sevgili yarışseverler. Son ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan analizimi dinleyebilirsiniz. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarıma özel ücretli bir WhatsApp grubu kurdum. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız, tahminlerimi izlemeye vaktiniz yoksa videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. WhatsApp grubumuz ücretlidir. Yine son dakika haberleri olduğu zaman anında sizlere yansıtıyorum WhatsApp grubumuzda sevgili yarışseverler diyerek altılı Ganyan'ın son ayağı 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışına geçiyorum. Burada öncelikli şanslı ismim Win River Win'in temsilcisi 6 numaralı Gold Blue. Feyzullah Avcı idaresinde piste çıkacak 6 numaralı Gold Blue son iki yarışında çok beğenimi kazanan isim oldu. Bugün birinci şanslı ismimiz olacak. Yine 2 numaralı Grim. Yine beğenimi kazanan bir diğer isim. Özellikle bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak 2 numaralı Grim. Yine 3 numaralı Gaudi'den bugün Gökhan Gökçe idaresinde farklı bir yarış bekliyorum. Kalitesine inandığım bir isim. 3 numaralı Gaudi. Yine 10 numaralı Son of Yavuz ve 9 numaralı Rocky Bay isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve ufak altılı ganyan analizim olacak arkadaşlar. Ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyan ilk ayağında 7 numaralı Demented, 6 numaralı Yıldız Tozu ve 5 numaralı Masal Perisi isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta 4 numaralı Harput Kalesi isimli safkanı da değerlendireceğim. Altılı ganyan 3'ün ikinci ayağında 5 numaralı Power of Han, 6 numaralı Rüzgar Çocuk, 4 numaralı Original, 9 numaralı Kapuge, yine 1 numaralı Dartagan ve 2 numaralı Fire of Victory isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan 3. ayağında 3 numaralı Beatrice isimli safkanı ufak kuponlara banko olarak vereceğim. Altınlara 4'te 1 derine düşürdük arkadaşlar. 4'te 3 oranında küçülttük bu koşuda. Ve Altıgan'ın 4. ayağında 1 numaralı Dark Holm'ün bu rakiplerini ekarte etmesini, geçmesini bekliyorum diyerek banko isim olarak vereceğim. Altıgan'ın 5. ayağında 3 numaralı Arbedaş, 2 numaralı Atik Soylu, 6 numaralı Özerdinç, 1 numaralı Bütün Ay ve 5 numaralı Goben diyeceğim. İmkanı olan arkadaşlarım burayı hepsi şeklinde değerlendirebilir. Biliyorsunuz altılı ganyanın 3. ayağında altılılar 4'te 1'ine düşmüştü. Ve altılı ganyanın son ayağında 6 numaralı Gold Blue, 2 numaralı Green, 3 numaralı Gaudi, 10 numaralı Sanof Yavuz ve 9 numaralı Rockboy isimli safkanları sırasıyla değerlendiriyorum sevgili yarışseverler. Yine imkanlı arkadaşlarım varsa 7 numaralı Dream Soldier isimli safkanı yazabilir. Evet arkadaşlar, hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Arkadaşlar dün İzmir at yarışları, evet dün İzmir at yarışlarında evvelki gün, özür dilerim arkadaşlar, evvelki gün 235 lira veren altılıda tam 8 misli olarak yakaladık. Evet, evvelki gün Bursa at yarışlarında tam 235 lira veren altılıyı 8 misli, 269 lira veren altılıyı 8 misli yakaladık WhatsApp grubumuzda. WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlar zaten çoğu arkadaşımız bulmuş. Bazısı 8 misli, bazısı 10 misli, bazısı tek misli bulmuş. Çok rahat bir oyundu bizim için. Son iki ayakta dörder safkanımız olmasına rağmen misli altılılarımızda favori isimler geldi. Buna rağmen 269 lira ikramiye kazandırdık. 8 misli yaklaşık 2200 lira ikramiye kazandırmış olduk sevgili yarışseverler diyerek programı kapatıyorum. Hepinize hayırlı cumalar. Akabininde hafta sonu biliyorsunuz. Hepinize iyi tatiller dilerim sevgili yarışseverler. Esen kalın, sağlıcakla kalın.